Şimdi biliyorsunuz sadece magazin gündemini değil bütün Türkiye'yi uzun süre meşgul etmişti. Kimden bahsediyorum? Ece Erken ve eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'ndan biliyorsunuz. Şafak Mahmutyazıcıoğlu uğradığı silahlı saldırı sonucunda hayatını kaybetmişti. Dediğim gibi bütün Türkiye'yi günlerce hatta haftalarca da meşgul etmişti. Saldırıyı yapanlar yakalandı ama sular bir türlü durulmadı. Hala da devam ediyor. Bugün yine gündemdeydi bu olay ama başka bir yönüyle. Nedir o olay? Ece Erken, Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun ağabeyi tarafından tehdit edildiğini belirtti sosyal medyada ve bütün o yazışmaları da sosyal medyada ifşa etti.
Kendisine gönderilen mesajları tek tek ifşa etti, tehdit edildiğini söyledi. Sunucu Ece Erken'le silahlı saldırıda öldürülen eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun ailesi arasındaki gerilim mahkemeye taşındı. Öldürülen eşinin kardeşi tarafından tehdit edildiğini öne süren Ece Erken, evinin önündeki kamera görüntülerinin de aile tarafından alındığını öne sürdü.
Sabaha kadar bana tehdit mesajı atan Celalcik, Sedef'i Acarkent'in güvenliğine göndermişsin, evimin önünün kamera görüntülerini almışsın. Sen kardeşisin, mallarına çökmüşsün, katillerin peşine bir saniye düşmemişsin. Benim kapı önümün güvenlik kameralarına ne hakla aldırırsın ki? Aldır, benim abdestimden şüphem yok. Savcılığa yarın tehdit ve şantajdan veriyoruz. Ah Şafak, ne üzülüyordur. Ben hepinize tek başımıza yeterim. Benle gurur duyuyordur eşim, sıkıntı yok.
Erken ve öldürülen eşinin ailesi arasındaki sorunlar daha evlenmeden önce başlamıştı. İstanbul'da bir balıkçıda işlenen cinayetin ardından daha da tırmanan gerilim iyice ayyuka çıktı.
Neye üzülüyorum biliyor musunuz? Miras ne kötü ne acı bir şey. Bu insanlar her gün bizdeydi, biz de onlarda. Çocuklar da bir arada. Siz de şahitsiniz, tek kuruş almadım. Şafak'ın bir minibüsü kalmış, o da bende değil. Kapı önümün güvenlik görüntüsünü aldırıyor abisi. Ve karısı Ece'de mi diye. Ya 500 bin vereyim de susun da Şafak'a bir dua edin. Kırkını bile yapmadınız. Rabbim kim ne hak ettiyse yaşatsın.
Sosyal medyada paylaşımlar yapan Ece Erken oturduğu sitenin yönetimine de sitem etti ve suç duyurusunda bulunacağını söyledi.
Bu arada Acarkent'te nasıl bir güvenlik zafiyeti var ki Sedef gidiyor, Ece Erken'in ev önü kamera görüntülerini istiyoruz diyor ve siz veriyorsunuz. Savcılığa ayrı şikayette bulunacağız. Sen Celal Efendi, kardeşinin karısına sabah 6'da mesaj atacak kadar adamcıksın.
Evet, dediğim gibi bu olayda daha çok gerçekten gelişmeler de yaşanır.